Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf öğrencilerimizle birlikte 4. ünitemizin son konusu olan araştırma yapıyoruz. Bilimsel etik konusunu detaylı bir şekilde sizlerle işlemeye çalışacağız. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Ders ekranımda göreceğiniz ders notlarımın PDF halini açıklama kısmından ücretsiz bir şekilde alıp kullanabilirsiniz diyerek sözü daha fazla uzatmayalım ve dersimize geçiş yapalım. Bugün araştırma yapıyorum başlığını işleyeceğiz ve burada bir kavram öğreneceğiz hep beraber. Bilimsel etik dediğimiz kavram nedir? Hep beraber bunu sorgulamaya çalışacağız. Şu anda bilgi edinmek için kullandığımız birçok çeşitli kaynak var. Teknolojinin kullanılmasıyla birlikte artık bilgiye çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Bilgi edinmek için kullandığımız kaynaklara biz bilgi kaynakları diyoruz. Mesela gazeteden, dergiden, kitaplardan, ansiklopedilerden ve özellikle son dönemde en çok başvurduğumuz internet gibi kaynaklar aslında bizlere bilgi kaynağı olarak sunulmaktadır. Yine konu hakkındaki uzman kişilerden, belgesellerden de bilgiler edinebiliriz. Dolayısıyla bu gördüğümüz kaynaklar bizim bilgiye ulaşma kaynaklarımızdır. Peki biz bir araştırma yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Gelin maddeler halinde bunları da inceleyelim. İlk aşamada yapacağımız şey araştıracağımız ya da öğreneceğimiz konuyu belirlemektir. Öncelikle ilk yapacağımız şey konuyu belirlemek olacak. Ya da ortada bir problem varsa o problemle ilgili araştırma yapmalıyız ki doğru bir araştırmaya başlayabilirim. Daha sonra ikinci basamakta araştırma konusu hakkında bilgi edineceğimiz kaynakları temin etmeliyiz. Diyelim ki biz bir konu belirledik. Ne olsun? Mesela çevre kirliliği. Çevre kirliliği ile ilgili bir araştırma yapacaksan nereden araştırma yapacağını bulman gerekiyor. Kitap olabilir, dergi olabilir, internetten yararlanabilirsin. Çevre müdürlüğüne giderek uzman kişiye sorabilirsin. Yani ikinci basamak bizim için burada kaynakları temin etme aşaması diyebiliriz. Artık daha sonra bilgi kaynaklarından araştırma konusuna uygun bilgileri derlemek geliyor burada. Bu nedir arkadaşlar? Şöyle ki diyelim ki bir kitap açtınız. Çevre kirliliği ile ilgili buldunuz. Tam burası benim işime yarıyor dediniz. Aldınız o bilgiyi, ne yapacaksınız? Siz kendi cümlelerinizle yazacaksınız ya da aynen de yazabilirsiniz. Aynen geçirecekseniz cümleleri bir şey daha yapmanız gerekiyor. Onu da 5. basamakta anlatacağım. Geldim 4. adımda da edindiğimiz bilgileri aslına uygun bir şekilde almalıyız. Örnek veriyorum, bir kitaptan aldıysak eğer oradaki cümleyi çok da değiştirmeden aldığımız gibi kullanmalıyız. Bunu dipnot dediğimiz bölüme yazmalıyız. Şimdi diyeceksiniz ki hocam dipnot nedir?
Dipnot, bir bölümü biz nereden aldıysak, hangi kitaptan aldığımızı, hangi yazardan aldığımızı gösteren bölümdür. Bunu dipnota yazacağız ve en son basamağa da geldik. Burada belki de en önemlisi ve size en kritik şekilde öğreteceğimiz nokta burası: kaynakça hazırlamak. Kaynakça nedir? Birazdan detayına gireceğim ama şöyle söyleyeyim sizlere. Çevre kirliliği ile ilgili bir araştırma yaptınız, bir kitap kullandınız. O kitaptaki bilgiyi kendi araştırmanın içerisine katıyorsanız o kitabın adını ve yazarını yazmalısınız. İşte bu kaynakçadır. Bilimsel araştırma yaparken bunlara dikkat edersek doğru bir araştırma yapmış oluruz. Geldim biraz önce duyduğumuz kavrama, kaynakça. Neymiş bakalım? Yapmış olduğumuz bir araştırmadaki yararlandığımız kaynakları belirttiğimiz bölüme kaynakça denir. Kitaplarınızın arkasına bakarsanız birçok kitapta göreceksinizdir. Birçok kitapta kaynakça yer almaktadır. Bu şunu gösterir. İçerisindeki belli başlı bilgiler başka kitaplardan alınmıştır. Orada emeğe saygıdan dolayı kaynakçaya da o bilgiler belirtilmiştir. Yararlandığımız kaynağın sahibinin emeğine karşı saygı duymak ve emek hırsızlığı yapmamak için yararlandığımız kaynakları mutlaka kaynakça bölümünde belirtmeliyiz. Düşünsenize, siz bir kitap yazıyorsunuz. Sizin kitabınızdan birileri bir bölümü alıyor, aynen kendi araştırmasının kaynağının içerisine koyuyor. Sizin cümleleriniz ama sanki kendi cümlesiymiş gibi anlatıyor. Bu çok da uygun olmaz değil mi? O yüzden yapmamız gereken yararlandığımız kaynakları kaynakça bölümüne mutlaka yazmamız gerekiyor. İşte bunu yaparsanız doğru bir araştırma, etik bir araştırma yapmış olursunuz. Bakın başlıkta da görüyorsunuz, bilimsel etik başlığı da görüyorsunuz. İşte eğer biz yararlandığımız kaynakları kaynakçada belirtiyorsak etik, doğru, bilimsel bir araştırma yapmışız demektir. Eserimizi hazırlarken yararlandığımız kaynakları kaynakça bölümünde eğer belirtmezsek telif haklarını ihlal etmiş oluruz. Telif haklarını ihlal etmek de bizim kanunlarımıza göre suçtur sevgili arkadaşlar. Bir örneği var mı hocam dediğinizi duyuyorum. Sağ tarafta bakın kaynakçanın bir örneği var. Ders kitabımızdan aldım. Ders kitabımızın içerisinde bir kaynakça oluyor. Genel itibariyle kitaplarımızın sonlarını açarsanız zaten sizler de oradan görebilirsiniz. Peki diyelim ki bir bilgiden faydalandık ama kaynakça belirtmedik. Ne olur? Bakalım mı? Burada kaynakça belirtmezsek eğer arkadaşlar bilgi hırsızlığı yapmış oluruz. Yani intihal. Bakın yeni bir kavram öğrendiniz. İntihal neymiş? Bilgi hırsızlığı demekmiş. Dolayısıyla bilgi hırsızlığı yapmak istemeyiz. Bu yüzden intihal yapmamak için kaynakça belirtmelisiniz.
Yine eser sahibinin emeğine saygı göstermemiş oluruz. Çünkü düşünsenize, belki de oturdu adam aylarca ona emek verdi. Siz o cümleleri aldınız, sanki kendiniz yazmış gibi kitabınıza, eserinize, araştırmanıza koydunuz. Burada saygısızlık olur. Eser sahibinin aylarca emeğini aslında orada da bilgi hırsızlığıyla çalmış olursunuz. Araştırmamız bilimsellikten uzak olur eğer kaynakça belirtmezsek ve araştırmamızın güvenirliği de kalmaz. Yani biz mutlaka araştırmalarımızda bir yerden faydalanıyorsak kaynakça belirtmemiz gerekiyor. İntihal ne? Bakın bir daha tanımına bir bakalım. Başkasına ait bir fikri, düşünceyi kendisinin gibi göstermeye intihal denir. İntihal yapmak telif hakları ihlaline de girer, yani bilgi hırsızlığı demekti. Peki telif hakkı ne demek? Telif hakkı bir fikir veya sanat eseri, mesela kitap, resim, beste, film meydana getiren kişinin bu eserden doğan maddi ve manevi haklarının tümü demektir. Örnek veriyorum, bir kitap yazdıysanız o kitabın telif haklarını alırsanız tüm geliri, kopyalanması, üretilmesi, dağıtılması hepsi size aittir. O yüzden biz başkasının bilgilerini alıyorsak, kaynakçamızda belirtmiyorsak intihal yapıyoruz. İntihal yapmak da telif hakkına girer. Dolayısıyla bu kanunen de suçtur. Bunun da büyük cezası vardır. Peki hocam, biz telif hakkıyla korunan, telif hakları alınmış bir ürünü nereden anlayabiliriz? Kitapların başında ya da işte filmlerin, resimlerin o bulunduğu yerde şöyle bir sembol olur arkadaşlar. Yuvarlak içerisinde bir C harfi. Eğer yandaki sembolü görüyorsanız o ürünün telif hakları alınmıştır ve o ürün kanunlarca korunuyor demektir. Peki son olarak kaynakça yazarken nelere dikkat etmelisiniz? Gelin birazcık da bunlardan bahsedelim. Diyelim ki bir bilgiyi aldınız, kendi kitabınıza koyacaksınız ama hocam kaynakça yazmayı bilmiyorum. Nasıl yazacağınızı size göstereyim. Öncelikle kaynakçada kimin kitabını aldıysanız soyadıyla başlıyorsunuz. Sonra adıyla devam ediyorsunuz. Sonra eserinin adı, kitabının adını yazıyorsunuz. Yayın evini yazıyorsunuz. Basıldığı yer yani şehri yazıyorsunuz ve basım tarihini yazıyorsunuz. Kaynakçanın içerisinde kitabın fiyatının yazılmasına gerek yok. Kitabın kaç sayfa olduğunun yazılmasına gerek yok. Bu gibi bilgiler çok önemli değil ama kaynakçada bunlar olmalı. Hatta size bir örnek de göstereyim. Bakın Aktan C dediği, burada Aktan adamın soyadı büyük ihtimalle. C büyük ihtimalle adı kısaltılarak yazılmış. Yılı yazılmış, bakın yılı yazılmış burada. Basım tarihini 6 buraya koymuşlar. Çok sorun değil. Eserin adı 3 numara, bakın Hak ve Özgürlükler Antolojisi. Basıldığı yer 5 numara Ankara'da basılmış. Hangi yayın? Mina Yayıncılık dedi. 4 numarayı da buraya yazmış. Yani baktığınız zaman burada düzgün bir kaynakça oluşturmuş.
Eser sahibinin soyadıyla adı yazıyor, basım tarihi yazıyor, kitabın adı yazıyor, yayın evi ve basıldığı yerde yazıyor. Dolayısıyla bunu da kitabımızdaki en son bölümden aldım. Açıp bakabilirsiniz hatta kitaplarımızda da kaynakça vardır. Kaynakça yazılırken de bizim bunlara dikkat etmemiz gerekiyor diyerek artık konumuzu bitirebiliriz. Ve bu konunun tamamlanmasıyla birlikte 4. üniteyi de bitirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Umarım anladığınız bir konu olmuştur. Umarım dikkatli bir şekilde dinlemişsinizdir diyerek hemen büyük ekranıma geçeyim ve dersimizi kapatalım. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.